Halini bir düşünün. Cenab-ı Hak dedi ki onlar geldiğinde وَاِذَا جَاءَكَ الَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا, İman etmiş kimseler ey Resulüm sana geldiklerinde onlara de ki فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ, onlara de ki size selam olsun. كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ, Rabbiniz kendisi üzerine sizin için rahmetini yazdı. Yani Allah ben bunlara rahmet edeceğim diye kendisine bunu farz kılmış. Allah kendi kendisine bunu yazmış. Kendi kendisi için bu hükmü kayıt altına almış. Dolayısıyla mümin kullarım geldiğinde onlara bu güzel haberi ver. De ki ketebe rabbukum ala nefsihi'r rahme. Rabbiniz kendisine rahmeti yazdı. Hiç kimse Allah'a bir şeyi farz kılamaz. Cenab-ı Hakk'a bir hükmü dayatamaz. Ama Cenab-ı Hak kendi zatına bir şeyi hükme bağlayabiliyor. Yani ilke edinmek gibi bu. Diyor ki ben bunu kendim açısından kayda ve hükme bağladım ki kullarıma da böyle haber ver. اَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Sizden kim günah işlerse, cehaletle yanlış şeyler yaparsa, sonra da tevbe eder ve bağışlanma dilerse onları ben bağışlarım. Bağışlayacağımı onlara önden haber ver. Bu bizim bu yolculukta ümitten, rahmetine dair ümitten kopmadığımız sürece sonuçtan kopmayacağımıza dair çok üstün bir güvencedir. O bakımdan günah işlemeyecek değiliz. Günah işleyeceğiz ama rahmetinden ümit kesmeyeceğiz. O